Merhaba Nefes.
Şimdi pasta yiyeceğiz.
Hayır, yemeyeceğiz.
Yiyeceğiz.
Bu pasta Sevgililer Günü pastası ama Nefes pastanın üstüne düştü. Pastanın haline bakın. Değil mi annem? Düştü. Şimdi bu pastayla Nefes'i ben 5 dakika yalnız bırakacağım. Nefes pastaya hiç dokunmayacak. Tamam mı Nefes?
Tamam.
5 dakika bu pastayla böyle oturacaksın.
Tamam.
Ben mutfağa gidiyorum, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz o zaman. 5 dakika durabilecek misin?
Tamam.
Tamam, hadi görüşürüz. Nefes. Şimdi ben mutfağa gidiyorum.
Tamam.
Seni pastayla baş başa bırakıyorum, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Tamam, hadi görüşürüz. 5 dakika sonra. Sen pastaya bak öyle.
Tamam.
Pastayla otur. Hadi görüşürüz. 5 dakika sonra geleceğim.
Tamam.
Nefes.
Efendim.
Geleceğim birazdan, tamam mı?
Tamam.
Yemiyorsun değil mi?
Hayır.
Tamam. Bir dakikan kaldı, geliyorum.
Tamam.
Çok korkuyorum. Anne!
Efendim?
Gelir misin?
Geliyorum. Ne oldu anneciğim?
Anne çok korktum.
Neden korktun?
Ben çok korktum.
Ay Nefes çok korktuğu için geldim. Ne yaptım biz yokken acaba? Çok merak ediyorum. Ben de izleyeceğim bu videoyu.
Tamam.
Tamam mı?
Ama ben bir tanesini yaladım.
Yaladın mı bir tane? <laughs> Olsun anneciğim.
Bir tane daha yalayayım.
Nasıl, güzel mi?
Evet.
Nefes kutuyla üstüne düştü pastanın ya. Zor kurtardık. Bu kadar kurtarabildik. Tamam o zaman, hadi hoşça kal de, ben de çok merak ediyorum. Biz yokken neler yaptın?
Hoşça kal.
Sevgililer gününüz kutlu olsun.